Lale çılgınlığı birçok kişi tarafından on yedinci yüzyılda Hollanda Altın Çağı sırasında meydana gelen ilk finansal balon vakası olarak kabul edilir. Ekonomik patlama, lüks mallara olan talebin artmasına neden oldu ve dipsler özellikle çeşitliliğe bağlı olarak olağan dışı renk ve desenlere sahip olanlar arasında en çok istenenler arasındaydı. Tek bir çiçeğin fiyatı vasıflı bir işçinin gelirini, hatta bir çiçekçinin fiyatını kolaylıkla aşabiliyordu. Vadeli işlem sözleşmelerinin yaratılması, çiçeklerin fiziksel olarak el değiştirmesi gerekmediği için fiyatları daha da yükseltti. İnsanların birkaç aylık mantıksız bir sürecin ardından yatırım riskleri almaya daha meyilli olması nedeniyle Hıyarcıklı vebanın piyasa üzerinde de bir etkisi olduğunu söyledi. Talep giderek daha fazla çiftçi, çiçekçi yetiştirmeye başladı. Ama arz sonunda çok yükseldi ve Lale Market bin altı yüz otuz yedi yılının Şubat ayında zirveye ulaştı. Ani bir alıcı eksikliği oldu ve Haarlem'deki başarısız bir lale müzayedesinden sonra korku ve panik çok hızlı bir şekilde yayıldı ve balonun bir haftadan daha kısa bir sürede patlamasına neden oldu. Açgözlülüğün ve hype fiyatlarının makul seviyelerin çok ötesine götürdüğü bir finansal balon, ancak Bitcoin eleştirmenleri genellikle Bitcoin'i bir başka finansal balon örneği olarak işaret eder. Ancak lale çılgınlığını Bitcoin ile ilişkilendirmek, farklı varlık sınıflarını ve piyasa koşullarını hesaba katmak da başarısızlık olur. Şu anki finansal ortamımız tamamen farklı ve resmi oyuncularla on yedinci yüzyılın lale pazarlarından bir yandan Hollanda lalelerinin sınırlı ömrü vardı ve çiçeğin tam olarak nasıl görüneceğini sadece köküne bakarak bilmek neredeyse imkansızdı. Lalelerin tek başına taşımak, çiçekler çok çabuk kuruyabileceği veya ölebileceği için birçok risk ve ekstra maliyet içeriyordu. Ayrıca küçük ödemeler için uygun değildi. Çünkü çiçekleri daha küçük parçalara bölmek, çiçeklerin tarım alanlarından veya bir pazar tezgahından çalınabileceğinden bahsetmenin bir anlamı olmazdı. Öte yandan madeni para, güvenlik tarafından güvence altına alınan dijital bir nakit şeklidir. Kriptografi ve tasarımı gereği kıt, kopyalanamaz veya yok edilemez ve dünya çapında kolayca aktarılabilir. Bitcoin ayrıca birden fazla küçük birime bölünerek her türlü ödemeye uygun hale getirilebilirken, lale çılgınlığının finansal bir balon olup olmadığı konusunda bir tartışma vardı. Mantıksız Hollandalılar yalnızca farklı tarihsel bağlamları nedeniyle değil, aynı zamanda kripto para birimlerinin kriptografi ile korunan ve çiçeklerle hiçbir ilgisi olmayan dijital doğası nedeniyle Bitcoin'i batırmak için karşılaştırmak Ekonomi ve kripto para birimi hakkında daha fazla bilgi edinmek için şunu unutmayın. Pakson Akademisi'ndeki diğer videolarımızı da izleyin.